Yahu Kahya, artık bir iş kurmanın zamanı gelmiştir.
Gelmiştir ağam, sen emret.
Sigara var mıdır?
Bekleyin biraz.
Bak ne yazıyor?
Ne yazıyor?
Satılık yazıyor.
Hayırlı olsun ağam.
Ulan satılık yazıyor, kafanı çalıştırsana. Alsak mı?
Çerçilik mi yapacak?
Ya ne çerçiliği? Market yazıyor kapıda.
Sen bilirsin ağam.
Ne sigarası?
Bitlis.
Yoktur, Samsun ister misin?
Olsun, iki tane. İşler nasıldır?
Çok şükür.
Niye satırsın peki?
Sorma, Boğaz'ın karşısında bir ev aldık. Aldık ama gidiş geliş bir alem. Bu yaşta çekilmiyor. Orada bir dükkan açacağım.
Ama satışlar iyi diyorsun.
Niye sordun?
Valla bizim ticarete niyetimiz vardır da, eğer anlaşırsak.
Ciddi alıcıysan anlaşırız.
Ver şu elini bakayım, bir şey de.
Önce sen söyle.
Babam sen mal sahibisin, sen söyle. İşi iyi bağladık değil mi Kahya?
Vallahi ağam, sende müthiş bir ticaret kafası vardır.
Amca koş, sizin evde kavga var.
Ha?
Koşun, içeride birilerini öldürüyorlar.
Ne koş Kahya!
Allah gözleri kör ede hemi,
Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Durun, yapma, bu tarafa gel bacım. Bacım sen gel, sen ya bırak bacım, yapma, yapma, gel.
Ulan keyifle geldik. Burada köfte yapalım diye içine ettiniz ben. Girin! Bak hepinize söylüyorum. Sana da Kiraz. Bir daha kavga ettiğinizi görürsem vallahi hepinizi gebertirim. En başta Kiraz'ı. Ağlama Kiraz Hanım. Gel seni ağabeyine yollayayım. Artık eli para tutuyor. O da bir ağa sayılır.
Yok, gitmem.
Her kim kavga ederse vallahi falakaya yatırırım. En başta Kiraz'ı. Hadi lan, yallah, yürü. Berhudar olasın.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olasın. Sağ ol.
Ömrüne bereket yarım.
Allah razı olsun.
Zeytinin en iyisi.
Yarım kilo peynir alacağım.
Peynir de çok güzeldir.
1 kilo yapın. Hadi be kardeşim, baksana.
Ya ya, buyur ağa, baksana, müşteri bekliyor. Ya ne biçim hesap yapıyorsun? Kalk oradan. Efendim, bir kutu salça, arkadan bir... Şundan mı?
Hayır hayır, üsttekini, üsttekini.
Üstteki.
Ha, onu ver.
Şu böyle diyor herhalde.
Aman be kardeşim, sizi mi bekleyeceğim? Hayır canım, o değildi.
Ha, işte gel. Ağam ulan düşüyor! Ağam yetiş! Ulan ne oluyor ulan? Ulan dükkanı yıktın hayvan! Hayvan oğlu hayvan!
Seni sakar karı seni!
Ne oluyor lan? Otur yerine! Otur! Yürü sen de! Hey! Kesin be! Haydar buraya gel! Bu doğru mu?
832 gram.
Ulan önüne bak, önüne! Çekil! Fasulyenin yarısını yere saçtı. Ulan ne beceriksiz herif! Bunlar hep ziyan işte.
O değil bu. Hadi kardeşim. O öbürü, hayır, hayır.
Şu mu?
Bu, bu. Bu. Hayır bu. Bu evet bu. Hayır bu. Şuradaki.
Ulan patlıcanın işi de buzdolabında.
Aman sen de.
Bak gitti.
Al kız al. Al.
Ulan, ulan ne yapıyorsunuz burada? Hadi defolun!
Sana... Kardeşim dur bir dakika. Senin hırsız karı senin.
Rüşvet ver ver bitmiyor ki kurban.
Sizin orada rüşvet ne kadar oldu?
Ya hala anlamadın mı? İyiler öne, çürükler arkaya.
Çürükleri alta doğru çaktırmadan.
He, helal.
Vallahi ağameye yaptım. Bakkallık senin işi değildi.
Doğru söylesen Arpad. Sigara içen.
Müsaadenle ağam.
Arpad, az gel hele.
Söyle ağam.
Sen ağanın uzattığı cigarayı nasıl alırsın lo?
Ağalık beylik köyde kaldı kaya. Burası şehirdir. Burada ağalık başka türlü olur. Öğrenin artık ha?
Haydi domates, patlıcan, domates!
İşte be! İşte bu! Bizimki gibi hamallık de!
Doğru söyleyeyim, para olacak, alacağım bir kamyonet, yükleyeceğim domatesi.
Bak ne kadar kalabalık oldu, ne biçim para kazanıyorlar.
Domatese gel!
Kahya! Kahya, gel hele. Bak ne diyeceğim.
Hadi domates!
Domates. Domates. Domates.
<laughs> Ağam biraz bağırsana, sesini kimse duymuyor.
Yahu ayıptır, milleti rahatsız etmeyek. Domates.
Domatesçi!
Domates.
Ağam az dur, az dur ağa.
Domates. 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 Haydi domates.
Domatesçi!
Domates. Haydi domates. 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 Domates.
Domatesçi! Domatesçi!
Buyur.
Domates kaç para?
3 kilo 200.
Çok pahalı.
Çok pahalı olur mu?
İn biraz, olur mu canım bu kadar pahalı?
3 kilo 200 işte.
Ay, İn biraz, in!
Vallahi kurtarmaz bacım. Peki senin dediğin olsun. Git 6 kilo getir.
Baş sıra. Aa, araba gidiyor. Aa, araba!
He? Ne?
Araba gidiyor ağam, araba!
Ulan! Ulan!
Geri geri gidiyor ağam.
Ulan! Sen şimdi çalmadılar diyorsun ha?
Yok be adam, bizimkiler çekmiştir.
Biz polise ne ettik ki?
Yanlış park etmişsindir.
Peki nasıl geri alacak?
Önce Beşiktaş'a trafiğe gideceksiniz. Beşiktaş'ı biliyor musun?
Yok. Nerededir?
Hey Allah'ım! Dışarıda sorun. Oraya ceza yatacak. Sonra orada arabayı nereye çektiklerini öğrenip elinizdeki makbuzla park müdüriyetine müracaat edip yetkiliyi bulacaksınız. O yetkili hangi parka götürdüklerini söyleyecek. Park bekçisine makbuzla müracaat ettikten sonra...
Hep senin yüzündendir bu belalar.
Dua et hırkızlar çalmadı.
Ulan bugün ne?
Mübarek cumadır.
Bize pazartesinden önce gitmeyin kimseyi bulamazsınız demediler.
He, öyle dediler.
Domatesler ne olacak o güne kadar?
Müjde ha müjde!
Hayırdır?
Gel şöyle.
Ne oldu karı?
Kiraza görücü gelmiştir.
Kime istediler?
He bak orada, ceketli olan. Çok iyi başlık parası teklif ettiler. Hem de peşin verecekler. He dersen istemeye gelecekler.
Kiraz Hanım, görücüye çıkmışsın ha? Varmak ister misin?
Sen nasıl emredersen.
Gönül işinde emir yoktur. Varmak ister misin?
Sen bilin.
Yoktur.
Olur mu lan, adres burası.
Vallahi yoktur. En işte oradadır.
Bulduk vallahi.
Domatesler iyi midir?
Hadi hemen gidelim. Bu çürük.
Bu da çürük.
Ha, iyi bir tane.
Bu geçmiş.
Bu da iyidir.
Bozulmuştur.
Bu da iyi. Hadi bakalım. Kalanları satıp sermaye yaparız.
Duman çıkıyor.
Evet, duman çıkıyor. Ne diyecek?
İn bakayım. Aç!
Araba yanıyor ha!
Su bul, su bul!
Aa, su nerededir su?
Ulan bir şeyler yap, çabuk ol!
Ne diyeyim ha, bu araba yanıyor.
Su! Su! Su!
Ya bir bayağı yanıyor.
Su! Su nerede?
Nerededir ha?
Köy araba iyice yanıyor, kaç!
Yanıyor kaç.
Kaç! Ne pok yemeye yandı bu?
Eşya satmaya da başladık. Hepsi baba yadigarıdır. Allah sonumuzu hayır etsin.
Bizi mahveden arabanın telefidir.
Ağam darılma ama sen bu domates işine girmeyecektin.
Bizi mahveden arabanın telefidir. Ama gittikçe işe alışıyorum. Şimdi kafamda çok iyi bir fikir vardır.
Ağam, sana bir diyeceğim vardır.
Ne? Yeter ulan yeter.
Kafasında iyi iş varmış.
Ati! Eşyalarını satmaya başlamıştır. 5 kuruş parası kalmamış.
Hı, poh var İstanbul'da. İpini koparan gelin.
Hey gidi hey, koskoca ağaydı be.
Görünce altımıza sıçıydık.
Ne konuşacaksan söyle.
Vallahi nasıl söyleyeyim ağam bilmiyorum ki.
De söyle söyle.
Ağam biliyorum durum hiç iyi değildir.
Öyledir ama esaslı düşünceler vardır bende. Gene ticaret yapacağız.
Ağam köye anama ne zamandır para yollayamadım. Haber geldi hastaymış.
Al.
Ne yapayım bunları ağam?
Sat. Hepsi kıymetlidir. Epey para eder. Anana yolla.
Ağam hiç olur mu?
Al diyem lan.
Alamam ağam. Öldür beni ama al deme.
Müsellim efendi. Seni sevdiğim için yapmayayım bunu. Ben bir ağayım. Kimseye borçlu kalamam. Başım eğik gezemem.
En iyisi sen artık başının çaresine bak. Koca adamsın. Benimle kaldıkça durumun daha bok olacak. Seni azat etmişem, gidebilirsin.
Ağam, sen beni öldürmek mi istiyorsun?
Lan oğlum lafımı dinle, burada ağalık bitmiştir. Köylünün bana nasıl baktığını bilmiyor musun sanırsın? Ama ben gene bir ağayım. Sen hamallık yaparsın, ekmeğini taştan çıkarırsın. Ama ben yapamam. Sana yazık olmasın. Git kurtar kendini.
Biraz daha bekleyelim bakalım.
Kimdi o?
Ev sahibi. Gene kira ister.
Satılacak bir şey kalmamıştır, ev bomboştur. Ana üzüntüsünden yataklara düştü.
Yeni bir işe atılırım.
Öbür işlere benzemesin de.
Senin aklın ermez.
Dün yine sordular görücüler. Ne oldu deyirler. Verelim şu kirazı ha. Başlık parası bizi ferahlatır. Üstelik ya onun da çocukta gönlü varsa? Ha?
Çağır Kiraz'ı.
Kiraz, gel buraya!
Kiraz, artık karar ver. Ver ki biz de cevap verelim.
Başlık parasıyla lazımsa...
Bırak başlık parasını. Sen varmak istiyor musun?
He?
Hayır, istemeyem.
Hayır? İyi o halde, peki o zaman para bul. Bedavadan yiyip içip yatıysan. Bak şu sefalete, halimize, her şeyimizi sattık. Hiçbir işi beceremedin. Bizi yerimizden yurdumuzdan ettin, sefil ettin.
Kadın sus!
Susmayacağım. Bir haftadır evde aynı yemek pişiyor, yeter! Babamdan isteyen diyen bırakmıyorsan. Çocuklar ağlıyor, ana hasta. Ev sahibi kirayı istiyor kaç aydır. Benim gibi bir ağa kızı bu hallere düştü. İnşallah bu şehir mezarınız olur.
Sapıttı karı. Sulu bunlar, sulu!
Zabıta geliyor, kaçın!
Hadi,
Hadi yürü, yürüyün bakayım.
Ne oldu kardeşim?
Çabuk toparlan, yürü.
Hangisi?
Hangisinden istiyorsun?
Şu.
Şu, tamam ondan.
Şu değil mi? Hı? Ha.
Bundan değil.
Dur alırım yavrum. Al bakayım. Ulan! Haydi sulu limon sulu. Limona gel.
Limonlar sulu mu?
Sulu.
İyiye benzemiyor bunlar.
Ya kesen bir tane baba.
Yok kardeşim.
Dur baba. Hı.
Ben sana dedim birader, iş yok bunlar.
Dur bir tane daha keseyim. Limonlar kof çıkmıştır. Kazıkladılar beni. Ya bu dünya ne dünya olmuş. Ne oldu? Neyin var? Sana bir bok mu yaptı? Anam mı kötüdür? Zala nerede? Çocuklar! Çocuklar nerede?
Seha kaçtı. Çocuklar alıp gitti. Babasının yanına gitti.
Gitme, hastayım dedim. Umurumda maney dedi. İyi ki bu kız vardı. Su verdi garibim.
Belki böyle daha iyi oldu. Çocuklar kurtuldu. Şu limon işi biraz daha iyi gideydi.
Şimdi ne yapıyorsun ağam?
Vallahi ben artık sıfırı tüketmişim. Bilmiyorum. Nedir bu?
Beşi bir yerde, babam takmıştır. Ağabeyimden saklamışım, al sat.
Yok, almam.
Başka çaremiz yoktur. Hem ileride yine takarsın, sen takarsın.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu ceket benim değildir. Ceketimi gören var mı? Sen gördün mü kurban? Bu ceket benim değildir. Ceket! Ya param da yoktur. Ceketi gören var mı? Kardeş sen gördün mü? Ceketim yok. Paramı da çalmışlar. Teyze paramı gördün mü? Ceketim yok. Ceketim! Paralar!
Ah, ağam bu ne hal?
Ceketimi çaldılar, paramı çaldılar. Biz mahvolduk, biz öldük. Abdest alırken vay dinsizler, vay imansızlar!
Ağam! Haklısın ağam. Bu devirde din de iman da para oldu çıktı.
Sen de nereden çıktın lan, ne istiyorsun?
Ağam, ben senin durumunu biliyorum.
Ne varmış durumumda?
İnattan vazgeç ağam. Ver kirazımı, açlıktan nefesiniz kokmaya başlamış.
Biz aç değiliz, ağam bana bakıyor.
Belli, belli, belli. Eğer kirazdan ayrılamıyorsan, yanımda sana da münasip bir iş veririm.
Ulan! Sen ne diyorsun lan? Sen kimsin bana iş verecek anlamısın? Kekeç Salman!
Ağam!
He? Defol lan bu evden!
Ağam, kiraz da sende kalsın ağam!
Vallahi seni kuşbaşı doğrarım ulan!
Tamam ağam! Tamam ağam!
Seni namussuz!
Gidiyorum ağam!
Zaten delirmişim ulan!
Tamam ağam! Gidiyorum! Tamam!
Defol lan!
Gidiyorum ağam!
Git bu evden! Bir daha da sakın gelme! İster aç yaşarız, ister tok!
Geberin lan geberin! Kabahat bende, geberin! Ağaymış, kıçımın ağası! Kıyan ağası!
Defol lan, hala konuşuyor! Ne bakıyorsun lan kavat? Sen ona bakma ha!
Doğru değil. Benden ağa olur mu hiç? Hiçbir boka yaramayayım. Beceriksiz kavatın tekiyim. Benden olsa olsa hıyar ağası olur.
Öyle deme ağam!
Ne elime attımsa kurutmuşam. Sizi de perişan etmişim.
Ağam!
Rezil oldunuz. Ben niye Salman'ı vurayım?
Ağam yapma!
Kendimi gebertem daha iyi. Çekil biraz.
Ağam ölümü gör, yapma, bırak!
Sen benim ölümü gör. Ay!
Ağam!
Püh, sıçan bıçağına! Buranın bıçağı bile bozuktur! Kahveyi nereden buldun?
Komşudan bir pişirimlik borç almışım. Ana da çorbayı içti, uyudu.
Sağ ol Kiraz Hanım. Sen olmasan ne yapardım kim bilir. Gebermesini bile becerememişim.
Sen ölsen...
Kiraz Hanım, bu böyle olmayacak. Senin yerin ağabeyinin yanıdır.
Ağam, hala anlamamışsın. Ben seni bırakmam. Ben sana vurulmuşum.
Vurulacak başka adam bulamadın mı?
Her kızın gönlünde bir ağa vardır.
Kız bu ağa züğürt ağadır.
Olsun, senin insanlığın güzeldir. Belki de onun için ağalığı beceremirsen.
Ben işsiz ağayım.
Hiç bildiğin bir iş yoktur.
Yoktur, ben ağayım. Vardır.
Ne?
Çiğ köfte.
İyi ya, biz de çiğ köfte satarık.
Diyelim ki sattık. Eti bulguru alacak para nerede?
Satacak bir şey buluruk elbet.
Çiğ köfte! Evet, buyurun beyler.
Lahmacuna gel, lahmacuna gel.
Çiğ köfte! Var mı isteyen çiğ köfte?
Hani ya lahmacuna gel, lahmacuna gel.
Evet beyler, iyi çiğ köfte.
Lahmacuna gel, lahmacuna, lahmacuna gel.